Merhaba, ben Uğur. InterContinental İstanbul Concierge ekibinde görev yapmaktayım. Misafirlerimizin şehirde geçirecekleri zamanları en keyifli ve verimli hale getirmeye çalışıyoruz. Bize en çok yöneltilen sorulardan bir tanesi de şu: İstanbul'da bir günümü en iyi nasıl değerlendirebilirim? Sizlere bu büyüleyici şehirde mükemmel bir günü nasıl geçirebileceğinizi göstermek istiyorum. Güne zengin tatlarla dolu geleneksel Türk kahvaltımızla başlayın. Taze ekmekler, yerel peynirler, zeytinler ve elbette Türk çayı eşliğinde Boğaz'ın ve şehrin büyüleyici manzarasının keyfini çıkarın. Otelimizden sadece birkaç adım ötede modern İstanbul'un kalbi olan Taksim Meydanı sizi bekliyor. Tarihle enerjinin buluştuğu bu noktada şehrin kültürel çeşitliliğini yansıtan etkileyici Taksim Camii'ni görmeden geçmeyin. Buradan İstanbul'un en ünlü caddelerinden biri olan İstiklal Caddesi boyunca keyifli bir yürüyüş yapabilirsiniz. Tarihi binalar, küçük dükkanlar ve samimi kafelerle dolu bu cadde, kentin ruhunu hissedeceğiniz yerlerden biridir. Gerçek İstanbul lezzetlerini tatmak için Çiçek Pasajı ve Balık Pazarı'na mutlaka uğrayın. Sonrasında çok kültürlü yapısıyla öne çıkan Pera bölgesine geçin. Burada kiliseler, sinagoglar ve camiler yan yana yer almaktadır. İstanbul'un çok sesli kimliğinin en güzel yansımalarından biridir. İstiklal Caddesi'nin sonunda yer alan Galata Kulesi'ne çıkarak şehrin en güzel panoramik manzaralarından birini izleyebilirsiniz. Karaköy'de bir fincan Türk kahvesini içmeyi unutmayın. Kahvenizin ardından ünlü Galata Köprüsü üzerinden yürüyerek şehrin kalp atışlarını hissedin. Balıkçıları, tekneleri ve Asya ile Avrupa'yı birleştirdiği o büyüleyici manzarayı izleyin. Köprünün diğer tarafında İstanbul'un tarihi merkezi olan tarihi Yarımada'ya varacaksınız. Burada Ayasofya, Sultanahmet Camii ve Topkapı Sarayı gibi efsanevi yapıları gezebilir, geçmişin büyüsünü yakından hissedebilirsiniz. Birkaç adım ileride ise dünyanın en eski ve en büyük kapalı çarşılarından biri olan Kapalı Çarşı sizi bekliyor olacak. Günü en özel şekilde bitirmek için sakin bir boğaz turuna çıkın. Sarayların, köprülerin ve iki kıtayı birleştiren silüetin su üzerindeki güzelliğini izlemek gerçekten büyüleyici. Sizi InterContinental İstanbul'da ağırlamaktan ve bu eşsiz şehrin güzelliklerini birlikte keşfetmekten mutluluk duyacağız.